Meryem, ben hani eskiden yerimde duramazdım ya, böyle fıt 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 oradan oraya, oradan oraya.
Hı.
O iş senin, bu iş benim.
Eskiden derken?
Ya öyle eskiden değil yani. Onu demiyorum. O işler geçti bizden artık. Hani ben diyorum ki şimdi ya beni içeri atsalar devletle tek bir anlaşma yaparım müebbetine.
Anlaşma ve sen. Neymiş o?
Yani karımla beraber yatarsam bir ömür müebbet kabul ederim.
Canım, bu devletin sana vereceği bir ceza değil. Allah'ın verdiği bir ödül.
Ya tamam işte ben de onu diyorum. Hangi müebbet ödül olur? Bu ödül diyorum. Sen öyle düşünmüyor musun?
Seninle her şey bana ödül.
Hmm.
Her şey. Tombişim.
Tombişim. Bak tombiş demişken ben artık rejim yapmaya başlayayım diyorum.
Vallahi iyi edersin. İçeride ekmekleri yiye yiye şişmişsin.
Ya o ekmek yemekten değil, içeride şişecek bir sürü mevzu vardı da. E insan stresten de yiyor tabii. Ama ben çabuk kilo veririm biliyorsun.
Yemezsen verirsin.
Yok yok tamam. E yarından itibaren ekmek yok. Şeker de yok. Yağ zaten yok.
Yani acıktım, tok uyanayım diyorsun.
E, şey diyorum ben ya. Yani hani yarından itibaren zaten yemeyeceğim ya.
Hı.
Şöyle kendimize bir ziyafet çeksek diyorum.
Ne çekiyor canın söyle.
Kavurmalı yumurta. Yani, yani aklıma düştü niyeyse.
Niyeyse. Yanına ekmek.
Ekmek olmadan olmaz ki öyle bandıra bandıra yani. Hayır, zaten sonra yemeyeceğim ya.
E hadi kalk yap, ben de geliyorum.
Anlamadım.
Tamam tamam. Belki benim elimden özlemişsin. Eniştenin Yaşar'ın elinden değil.
Sorma sorma. Rezalet.
Bakalım yarından sonra yememem gereken başka neler varmış.
Hızır.
Hı.
Ben ne yapayım diyorum biliyor musun?
Ya ne yapacaksın? Başka bir şey yapma da yeter.
Bu Hızır Ali ile Selda'yı Ünal'ın dediği gibi baş göz edeyim.
Hı. Sana mı kaldı insanları baş göz etmek Meryem? Ben o kızla yakınlaşın dedim de numaradan. Sen bunu ciddiye mi aldın?
Ben numarasında değilim. İnsanları baş göz etme peşinde de değilim. Benim tek bir derdim var. O da kızımın intikamını almak.
Ben içerideydim. Sen de yapman gereken şeyi yapsın. Hatta yapman gerekenden fazlasını yaptın. Hatta yapmaman gereken şeyleri de yaptın. Ben şimdi neredeyim Meryem? Dışarıdayım. Dışarıda neredeyim? Evdeyim. Evimde neredeyim? Mutfakta. Burada.
Yani
Yani kimin olması gereken yerdeyim Meryem? Karımın olması gereken yer. Mutfak. Ha?
mutfaktayım. Yapmak istediğim şeyleri yapıyorum. Sana ziyafet çekmek gibi. Ama istediklerim sadece bunlar değil. Ben kızımı kaybettim.
Başın sağ olsun.
Biz kızımızı kaybettik.
Başımız sağ olsun.
Hızır, bunu sineye çekip burada sana yemek hazırlamak sana olan sevgimi gösterir. Ama içimdeki yangını söndürmez.
Meryem sen delirdin mi? Daha yeni kafana silah dayadılar. Kafana silah dayanmışken yukarıda yatan oğlunu, hapis yatan kocanı düşünmedin mi Meryem?
Düşünmedim. Sadece kaybettiğim kızımı düşündüm.
Ben içeride yatarken Allah'ın her günü kaybettiğim kızımı, kendisini öldürtmeye çalışan karımı, ortada ne yapacağını bilmeden dolaşan oğullarımı ve ailemi düşündüm. Bu demek değildir ki aileme zarar veren herhangi birine gerekeni yapmayacağım. İntikamımı almayacağım. Ben buradayım. Ben, benim ve ben her zaman işimi yaparım Meryem. Sen de işini yaptın. Ellerine sağlık. Şimdi kalk odana git Meryem.
Sen kavurmalı yumurta yapmayı biliyordun. Ama ben yaptım.
İntikam alacağını söylüyorsun. Gerekirse onu da ben yaparım. Sana sebebini söyleyeyim mi? Çünkü benim başka bir hesabım, amacım, planım, ticaretim, bu tip beklentilerim yok. Benim kızım öldü. Benim kızımı öldürenin kendisini de kızını da öldüreceğim. İyi geceler.
Şeytan diyor kır. Kapıyı da kır. Kalbini de kır.